Çocuklarımız beslenemiyor. Çocuklarımızda bodurluk başladı. Farkında mısınız? Fiyatları uçan temel gıda ürünlerinin başında da et geliyor. Hayat pahalılığı yüzünden, beceriksiz tarım politikaları yüzünden, bitirdikleri hayvancılık yüzünden en büyük paramızla bugün sadece yedi yüz gram et alabiliyoruz. Dolayısıyla çocuklar et yemiyor. En büyük paramız maalesef bir kilo kıyma almaya bile yetmiyor. Çünkü ülkeyi yöneten AK Parti iktidarı paramızı ve ekonomimizi kıymaya çevirdi. Işıltılı gözlerle ne demişti Nebati Bakan? Millet dana eti yemesin, koyun eti yesin ama kokuyor diye millet yemiyor demişti. Ya Hereke'de kasaba sorduk. Dana eti üç yüz yirmi lira, koyun eti dört yüz liraydı. Kandıra'ya gittik, orada da kasaba sorduk. Orada da kokuyor dedikleri koyun eti dört yüz liraydı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kokan bir şey varsa kokan sadece sizin yalanlarınız. En pis koku ise bu ucube sistemin bizatihi kendisinden geliyor artık. Bu yüzden vatandaşın ağzının tadı bile kalmadı. Bu ucube sisteme geçmeden önce iki bin on sekiz yılında Türkiye'de kişi başı et tüketimi ne kadardı biliyor musunuz? on dört kiloydu. beş sene geçti aradan. Bugünse sadece yıllık yedi kilo. Bu rakam haftada yüz elli gram et demek. Bu rakam aslında yoksulluk demek. Bu rakam aslında fukaralık demek. Yemeklerde et artık yok. Etin tadını unuttu millet. Ya kemik bile artık parayla satılıyor kasaplarda. Size söz veriyoruz. Biz bunu değiştireceğiz. İyi tarım politikalarımızla her biri birer fabrika olan bu ülkenin topraklarına bereket gelecek, bolluk gelecek, kazanç gelecek. Gıda fiyatlarında enflasyon artık tarih olacak. Sofralarımızdan et eksik olmayacak. O büyük sofralara çok az kaldı. Hayat pahalılığın sona ermesine çok az kaldı. İyi tarım politikalarımızla on beş Mayıs'tan itibaren sofralarımız bayram sofrasına dönecek. Az kaldı.